Selamlar arkadaşlar. Ekranlar başında videomu izleyen herkese hoş geldin diyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerindedir umarım. Candleman, Mum Adam isimli oyunumuzun dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın ve tadını çıkarın. İyi eğlenceler, iyi seyirler diliyorum. Bir an önce başlayalım. Hadi bakalım. Evet, save sorununu e, çözdüm ama e, save sorunu çözdüm ama bir de e, oyundan atma e, sorunuyla karşılaştık şimdi. Bir hatayı düzeltiyoruz, başka bir hata çıkıyor. Oyunda ufak e, bir sorun var zannedersem. Crack'te mi sorun var artık neyse. E, neyse sizi de bu konularla meşgul etmeyelim. Başlayalım. Umarım oyundan atmaz. Evet, bakalım yeni bölümde bizi neler bekliyor.
With the abandoned ship behind him, the little candle goes forth towards the lighthouse. An exotic land awaits up ahead, lush and full of wonders. But beware the dangers that lie hidden beneath its beauty.
Evet, doğru söylüyor. Deniz feneriydi zannedersem karşıdaki. Şimdi mumu nasıl yakıyorduk abicim? Hocam. Heh. Karşıda bir mum var. Işığı takip et. Işığı mı takip etsek? Şu tarafta bir şeyler var mı? Burada bir şey yok zannedersem. Tamam, biz ışığı takip edelim. Aa bak, burada bir tane mum var. Şuraya bir yol gidiyor. Bu taraflarda bir şeyler var mı? Bu taraflarda bir şeyler zannedersem yok. Bunu yaktık değil mi? Şurada bir mumumuz var. İki oldu. Şuralara bir bakalım. Şu tarafta da bir yol var. Çok karanlık hocam. Oradaki mumumuzu da yakalım da. Şu tarafa da bir yol, yol gidiyor. Daha bak, burada da mum var. Gizlemişler. Sizi gidi sizi. Tamam.
Peki. Şuralara baktık mı? Hocam. He, buralarda bir şey yok. Hocam niye F P S düşüşü oluyor? Yapmayın lütfen. Sol tarafta da bir yol var. Sağ tarafta da bir yol var. Biz bir sağdan gidelim. Işığı takip edelim. Şu tarafa da bir yol gidiyor. Oraya da bir yol gidiyor. Nereden gitsek acaba? Orada bir mum gördüm de. Şu tarafta var mıydı bir şeyler? Zannedersem yok. Aa! Mum! Mum azalmış. İmdat! Mum eriyor. Aa, şurada bir yol var. Ölme! Sakın! Sık dişini. Tatlım. Aa, şurada da bir mum var. Oraya nasıl gideceğim? Lütfen ölme. Ya ölmezdim de. Çok yaktık ya mumu, rastgele yaktık. Ama her yer çok karanlık. Abicim göremiyorum ki. Buraları aldık değil mi? Şimdi yukarıda ha onu yaktık. Şurada da bir mum gördüm zannedersem. Onu nasıl alacağım? Şu ışığı bir takip edelim. Hocam F P S düşmesin lütfen. Vallahi başım döndü. Yeter, gözünüzü seveyim ya. Aşağıda aşağı inen bir yol var mı? Hocam. Aşağı inen. Ha, şurada bir yaprak var. Şunun üzerine atlayabilir miyim? Ha bak. Doğru görmüşüm. Kaç? Aa, hepsini aldık. Tamam. Çıkabiliriz. Şuna bak. <laughs> Eridi bitti ya çocuk.
Tamam, o ölmemizde hadi onu da nazardan sayalım. O da tuzu biber olsun. Ee, dördüncü bölümümüzün ikinci chapter'ına başlayacağız arkadaşlar. Çiçekler alevler içinde yükselir ve çiçek açar. Hmm. on bir tane bulacağız. Hadi bakalım. Istırmasın bunlar bizi. Zehirli mi acaba? Karşıda bir mum. Aa, iki tane burada var. Ana. Ana. Lan. Ups. Ana. Bunlar bana batmasın sonra. Wow. Dikkat. Hocam. Ana! Öldüm lan. Tüh, görüyor musun? Oha, çok tehlikeli. Sakıncalı. Vallahi hocam nasıl yapacağız bunu? Vallahi e, beni öldürecek bunlar. Bunlar beni öldürecek. Buraları yaktık da. E, göremiyorum hocam. Işıkları yakın. Biraz şöyle gideyim. Şurada var mı bir şey? Ana, orada da varmış. Göremiyorum. Abicim göremiyorum ya. Bu bölümde anlaşılan on sefer öleceğiz arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Vallahi gideceğim. Ee, bir şekilde şuralardan atlayacağız. Orada var bir tane. Oo, oo. Abicim ne olur lütfen easy easy, sakin olun çocuklar. Guys. Guys. Göremiyorum. Şuradan mı gideceğim? Hocam. Şöyle. Ana orada. Aa, çukur varmış orada. Abicim ben bunu nasıl geçeceğim? Gözümün önünü göremiyorum. Çok karanlık. Şu dikenler batıyor. Aralarından geçeceğim o zaman. Şimdi şuraya bir gidelim. Şu sönsün, insin.
Oh. Şurada bir yol var. Aa bak burada da bir mum var. Da şu bana batmasın sonra. Oho. Ee, bu tarafta mum var mı hocam? Göremiyorum ama. Ay! Korktum lan. Korkutmayın beni. Ben küçük bir mumum. Korkutmayın beni. Ay battı ya la. <laughs> Geçerim sandım. Bekle biraz bekle. Acelen ne? Allah Allah. Hayret bir şey. Kaç canım kaldı la? Batma sakın. Ee, burada neredeydi? Ay! Vallahi neredeyse batıyordu. Şurada var. Oha. Hocam. Ee, şöyle atlayabilir miyim? Hoppa! Vallahi iyi atlattık. Hocam sanki e, yanlış yoldayım gibime geliyor ama öbür tarafta sanki var mıydı? Çiçek, mum. He. Şöyle geleyim. O düşsün. Yani sönsün. Karanlıkta. Şuradan atlayayım. Oh iyi bari. Kaç oldu? Üç tane mi kaldı? Eyvah. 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 Burayı nasıl geçeceğim ben? Eee... Vallahi ee, sana geliyorum. Allah'ım. Burada var bir tane. Burada var. Kaç tane kaldı? Bir tane mi kaldı? Sonuncusu nerede? Hocam sonuncusu nereye sakladınız ya? Vallahi olmadı ki. Bak hepsini bulduk. Bir tane kaldı ya la. Tüh, görüyor musun? Neyse o da kalsın. Ne yapalım? Bu kadarını bulduğumuza şükredelim. Herhalde bir tane geride bıraktık. Neyse. Olur olur. Asma süslü bir yol artık görünüyor. sekiz tane mum bulacağız bu bölümde de. Hocam o çiçeklerden çıkmasın lütfen. Ee, bu taraflarda yol var mı? Ee, Peki. Bu tarafa yol mu var? Hocam. Benden tarafa. Yol var gibi gözüküyor ama. Ha yok. Tamam, yol yok. Yol yok. O tarafta yol yok. Ee, bakıyorum da. Ana. Lan. Kaybolun. Gözüm görmesin. Aa, burada da var. Ama mumu arada yakmam lazım. Önümü göremiyorum. Hocam. Oho. Tamam, şunu yakacağım mecbur. Tamam. Heh, yolumu aydınlatın çocuklar. Burada bir mum var. Şimdi o tarafa gidemem gibi. Bu tarafa mı atlayacağız? Bu tarafta yol var mıydı? Ona lan sakın sakın ısırayım demeyin. Bu tarafta var mı bir şey? Aa, burada da var. Tamam. Kaç kaldı? Bakmadım ama. Şöyle kenardan kenardan tırıs tırıs gidelim. Şurada var bir tane. Ee, ben küçük bir mumum. Size bir şeyim dokunmaz. Zararım dokunmaz. Beni ıstırmayın sakın. Sakın. Göremiyorum hocam. Hocam sakin. Easy. Easy. Sakin olun çocuklar. Kaç kaldı ya? Hocam. Lütfen beni germeyin. Aa! Orada şey varmış ya la, çiçek varmış. Tüh, görüyor musun? Öldüm. <laughs> Ee, görmedim hocam. Hocam çok karanlık ya. Ah. Şurada var bir tane. Yolumun üstünde. Şuraya geçeyim. Aa! Ama hocam sen kapanmamış mıydın? Çiçek kabuğuna çekildiydi. Ben az önceden burada yandım. Tamam, o söndü. Şuradan geçeyim abi. Bak. Oha yani hocam, yani aynı yerde karanlıkta nasıl göreyim ben seni? Göremiyorum ki. O zaman şuradan bir yerden mi gideceğim? Dur bakayım. Kenarından mı dolanacağım? Üzerinden mi atlayacağım? Vallahi atlayacağım. Şöyle yapacağım.
Oh. Geçtim şükür. Şurada durayım. Şurada var bir tane. Şimdi oradan mı geçeceğim? Etrafını mı dolanacağım? Bakayım. Vallahi şöyle gideceğim. Kenardan köşeden şöyle tırıs tırıs. Oy. Yaprak var. Yaprağı mı atlayacağım? Herhalde buradan geçemem. Yaprağı atlayacağım gibi gözüküyor. Anam. Lan. Kaybol. Kaç mum kaldı ya? Şuradan şuraya atlayacağım da. Ee, hocam biraz şöyle e, müsaade edersen. Heh. Oh. Ah, tamamladık. Hadi çıkış nerede? Çıkışı gösterin. Şuradan şöyle atlayacağız mecbur. Ee, oradan sonra şuraya mı atlayacağım? Herhalde oraya atlayacağım. Eyvah. Hocam çok ee, şeydeyim. Kötü yerdeyim. Mum eriyor oğlum. Şu sönsün, atlayacağım. Mecbur böyle. Hop! Atladım mı? Hocam çıkış. Nerede? Buradan. Sakın bak. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Aman ha. Aman ha. Atladım mı? Atladım. Oh. Allah'ım. Şükürler olsun. Geldik. <laughs> İyi, hepsini aldık. Kedinin bile dokuz canı var. Bizim de olsun yani bir zahmet. Bir bahçe asmanın ötesinde gizlidir. Hadi bakalım sekiz tane bulacağız. Onlardan yine mi var? Bu ne? Bu batıyor mu? Batan bir şey mi o hocam? Ee, ay! Korkutmayın beni ya abicim lütfen. Şurada yol mu var? Sanki şuraya zıplanılacak gibi duruyor ama. Vallahi tırs tırs gidiyorum. Ana. Bir şey mi düşüyor? Ana yuvarlanıyor. Vallahi hemen şunu, şunu alayım ben. Hocam. Aa! Altında kaldım. Abicim o bu taraftan geçmeyecek miydi? Ben onu hesaplamıştım ama.
Ee, hemen mi geçmem gerekiyor? Dur bakayım. Şurada dursam. He, o kenardan geçiyor. Şu tarafa yol var mı? Ha, şurada ışık görüyorum. Mum olabilir mi? Şu yukarıda. Tam şu üstümde. Ee, ben karşıya geçeceğim zannedersem de. Tamam. Oradan geliyor, oradan geliyor. Her dört bir taraftan geliyor. Aa, aşağı lan. Oğlum korkutmayın beni. Ee, şöyle kenarda durayım. Bir sonraki geçtikten sonra hemen geçeyim. Hemen geçeyim. Tamam. Şimdi o tarafta yol var gibi de herhalde yoktur ya orada. Şu bana batacak mı? Şişiyor. Şişiyor. Tamam. O düşsün abi. Şöyle durayım ben şurada. Tamam. Tamam. Şunu da yakalım. Kaç tane kaldı abicim? Aa, o e, düşecek değil mi? Üzerime gelecek. Şöyle. E, patlayacak mısın? Heh, sen düş. Oh. E, dört tane mi kaldı? E, bunlar patlayacak belli. Şunları patlatıp da öyle mi gitsem? Heh. Ana orada kaldı. Oho. İmdat. Oo, oo çok kötü bir yerdeyim. Ee, aa! Abicim. İmdat. Karşıya nasıl geçeceğim? Ee, şurada sol tarafta bir mum görüyorum ama. Eyvah. O mumu almam lazım. Aa! Orada boşluk varmış. Görmedim. Solda mum gördüm. O gittiğim güzergahta e, yol vardır diye şey yaptım ama yol yokmuş. Tamam sen geç.
Orada tamam. Oradan gitmeyeceğiz o zaman. Bunu yaktık değil mi? Şimdi şuradan karşıya atlayacağız. Şuradan şöyle. Şunu alayım. Abicim. Ey! Buralardan yol yok mu? Kestirme. İlla oradan geri mi döneceğim? Lan oğlum takılma ya. Vallahi mum eridi bitti tükendi çocuk. Tekrar mı buradan gideceğim ya? Ha, oradaki mumu ee, şey yaktık saydı. Ama hocam yani şimdi olmadı ki. Kaç mum kaldı? Bitti mi acaba? Bunu yaktık. Şuradan o zaman şuradan gideceğiz. O mumu yaktık. Ee, ee, hocam yapmayın ne olur. Bak korkutuyorsunuz beni. Yol nere? Göremiyorum. Ee, mum atlamayayım da sonra. Göremiyorum ama. Aa! Oğlum tikenine battık ya. Ya aynı yolu niye ben bana tekrar gönder yürüttürüyorsun? Ya olmaz ki. Hepsini tamamladık mı acaba? Tamam, onu yaktık. Ee, hocam? Buradan nereden geçiyorduk? E, burada bu var mıydı? Ben nereden geçeceğim?
Şurada bir diken var. Ee, üzerinden atlayacağız. Hepsini, umarım hepsini almışızdır mumların. Alamadıysak da canımız sağ olsun. Önemli olan eğlenmek.
The vines vanish into a tranquil sea. The distressed little candle has lost his way in the waters. Suddenly, a brilliant wave of ripples appears. Could this be the way?
Tamam, üzerinden seke seke geçeriz işte. Aa, bir tane mi kalmış? Tüh, kim bilir neredeydi. Neyse abi, çok karanlık ya. Aa, bitti mi? Ha, beşinci bölüme başlayacağız. Tamam, güzel. Ee, bölüm bölüm çekiyorum arkadaşlar. Ee, dördüncü bölüm, e, tüm chapter'ları tamamladık. Beşinci bölümümüzde artık kaldığımız yerden devam ederiz. Umarım izlerken keyif almış, eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz harika olur. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Ee, zaman zaman öldük. Olur. O da önemli değil. Dediğim gibi e, önemli olan keyif almak, eğlenmek arkadaşlar. Ee, ilk defa oynaya, oynadığımıza bakaraktan e, güzel yani. Ben eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Dört dörtlük oynamak zaten imkansız. Ee, daha önceden oynamış olsam nerede ne olduğunu bilirim. Ona göre hareket ederim. Ama ilk defa oynadığımız için gayet normal. Evet. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Video beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.